That uh, time towards London. Uh, introducing the senior cabin crew member, Anthony's here with his team. As always, they give you the safety demonstration. Just a quick word about the seatbelt policy at B A. We do recommend you keep your seatbelts loose, sorry, keep your seatbelts fastened at all times. However, we are expecting smooth flying conditions today, but if I do have to put the seatbelt signs on, I'll ask you please to return to seats and make sure you're securely strapped in. Uh, all that said and done, we're just gonna talk to air traffic, try and get away.
Ladies and gentlemen, welcome to London Heathrow, where we'll shortly be arriving at Terminal five. The local time here is now ten minutes to four. Please do remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft comes to a complete stop and the captain switches off the overhead seatbelt sign.
Technopat'tan herkese merhabalar, ben Güngör. Bugün sizlerle birlikte Londra'nın Heathrow Havalimanı'ndayız. World of Tanks'ın daveti üzerine, daha doğrusu Wargaming'in daveti üzerine tankların yüzüncü yılını kutlamak üzere Trafalgar Meydanı'na gideceğiz. Ama bunun için önce beşinci terminalden ana terminale ulaşmamız, pasaportumuza bir damga almamız gerekiyor. Aracımız geldi. Çok sayıda Asyalı turist de çevrede görebiliyoruz. beşinci terminal civarında yolculuğumuza devam ediyoruz. Birazdan pasaport kontrolü gireceğiz. Orada tepede yerini alıyoruz. İngiltere hududundan içeriye girebilmek için landing card denilen bir kart dolduruyorsunuz. Nerede kalacaksınız, ne kadar süre kalacaksınız, hangi uçuşla geldiniz, bütün bu bilgileri tekrar veriyorsunuz. Ekstra bir bürokrasi ve göreceğiniz üzere ortalık bayağı kalabalık ve uzun bir sıra var. Border'dan yani huduttan geçmeyi başardık ama olay e, bayağı bir zaman alıyor sevgili izleyiciler. Aceleniz varsa hızlı bir şekilde geçemeyeceğinizi bilin. Şu an havalimanında aşağıya görüyorsunuz. Ortalık aslında tenha. Ama geçiş uzun sürüyor. Nihayetinde havaalanının, havalimanının dışına çıkmayı başardık. İngiltere'ye başarılı bir şekilde giriş yaptık. Belgeler, evraklar aslında kolay iş ancak sıra dediğimiz gibi uzundu. Şimdi dışarısı pırıl pırıl güneşli. İngiltere'de nadir gördüğümüz güzel günlerden bir tanesindeyiz. Arkamız yeşillik, havalimanının dışında. Şimdi gelecek olan aracımızı bekliyoruz. İzleyiciler, İngiltere, Londra dediğiniz zaman olay nedir? Olay baskı tuğlaları, eski tuğlalar ve çevredeki tarihi binalar. Bu tarihi binalarla modern binalar birbirine oldukça yakın duruyorlar. Ama şunu görüyoruz, çok yüksek binalar çıkılmamış, şehrin tarihi dokusu korunmuş. Zaten bir evde bir yerde tadilat ya da değişiklik yapmak için belediyeden çok ciddi bir izin almanız gerekiyor. O yüzden bu tuğla, bu tarihi yapı gördüğünüz genel olarak bu kırmızı güzel görünüm, tarihi görünüm bozulmuyor. Ama çok fazla da bir yandan tabii e, restorasyon, eski binaların düzeltilmesi çalışmaları var çevrede. Maalesef havaalanından dönüşte şehir merkezine giderken tam akşam altı yedi saatlerine denk geldik burada. Evet, Londra'da da trafik var çünkü dünyanın en kalabalık şehirlerinden bir tanesi.
Ee, şu an karşımda çok güzel bu kırmızı Citybus şehir otobüsleri görüyorum. Yandan şimdi arkadan geçecek. Çok güzel. Geçen sefer geldiğimde bunlardan bir tanesine tam arkadaşlarla yol konuşurken Türk şoförü denk gelmiştik. Sizin de taksi ya da otobüs şoförünüz burada bir Türk olabilir. Denk gelebilirsiniz bilmiyorum geldiğimiz gibi ama mekan dediğimiz gibi çok güzel. Sizlerle birlikte yeni manzaraları paylaşıyor olacağım. Evet, yemekten sonra Novotel'e geldik sevgili izleyiciler. Bavulları, valizleri bıraktık. Geniş, rahat bir kanepe, yatak, duş gibi temel ihtiyaçlar var. Göz önünde bulundurmanız gereken önemli noktalardan bir tanesi priz türleri. Yanımda evrensel, İngiliz ya da farklı ülkelerin tipine uygun olarak adapte olabilen bir adaptör var. Bu adaptörle şarj cihazını ve mobil bataryayı bağlayabiliyorum. Böylece yol boyunca yanımda tam dolu bir mobil bank oluyor. Ekstradan telefonumu sınırsız şarj edebiliyorum. Ancak bu adaptör otelden elde edilebiliyor. Fakat otelde çok büyük bir convention ya da çok büyük bir toplanma olduğu zaman ellerinde bunlardan kalmayabiliyor. Gidip marketten doğal olarak bunlardan alabiliyorsunuz ama her noktada bulamadığınız ve koşturmanız zor olacağı için benim tavsiyem Türkiye'de on lira on beş lira civarına bunlardan bir tane alıp çantanıza atmanız. Bugün tankların yüzüncü yılı için Trafalgar Meydanı'nda büyük yürüyüş olacak sevgili izleyiciler. Sabahın erken saatlerine uyandık ve şimdi gidip neler olup bittiğine bakacağız. Trafalgar Meydanı'ndayız. Etrafta gördüğünüz üzere bayağı bir hazırlık var.
Nedir bu etkinlik, nedir bu olay derseniz sevgili izleyiciler, tankların yüzüncü yılı kutlanıyor. İlk tanklardan bir tanesi burada sergileniyor. Zaten görüntülerde bol bol sizlerle paylaşacağım. Londra sokaklarına geçerken çektiğim fotoğraflar, videolar, burada diğer arkadaşlarla birlikte Türkiye'de gelen diğer basın üyeleriyle birlikte e, tankların yüzüncü yılı ilgili, tank tarihiyle ilgili, burada etkinlikle ilgili sizlerle birlikte pek çok bilgileri paylaşacağız. Burada Wargaming nokta net'in davetlisi olarak yer alıyoruz. Kendileri World of Tanks oyunu ile zaten tanınıyorlar ve de Tank Müzesi ile dünya üzerindeki daha doğrusu pek çok tank müzesi ile askeri tarih müzesi ile ilgili yakın işbirliğindeler. Geçtiğimiz günlerde farklı haberlerde gerçek tank seslerini kaydettiklerini, oyuna dahil ettiklerini, grafikleri güncellediklerini görmüştük. Fizik motorla ilgili gelişmeler yaşanmıştı. Şimdi bu kültürel etkinlik ile, bu tarihi etkinlik ile tank tutkusunu, dünya tarihi tutkusunu tekrar pekiştiriyorlar. Farklı yerlerde, farklı mekanlarda sizlerle dediğimiz gibi çekimleri paylaşacağız. Ama Trafalgar Meydanı zaten turistik olarak da geldiğinizde çok güzel bir yer. Ve de tankın burada sergilenmesi bu yüzüncü yıl olayının pek çok farklı turist ile buradan geçerken ne oluyor diye bakan insanlarla buluşmasını sağlıyor. Bu da gerçekten güzel noktalardan bir tanesi. Arkamda gördüğünüz tankın burada sergilenmek üzere getirilen replikası sevgili izleyiciler. Göreceğiniz üzere doku üzerindeki bu çamur lekeleri, tankın metali, eski menteşeler oldukça ilgi çekici. Tankın yan taraflarında da topları olduğunu görüyoruz. Bu ilk tank tasarımları oldukça ilginç tasarımlar. Zira yan tarafta taret dediğimiz buradaki ekstra namluları görebiliyoruz. Yine tankın özellikle dikkat çeken diğer noktası burada paletlerinin farklı yapıda olması. Şimdi sizlere göstereceğim. Bu trench dediğimiz özellikle siperlerde tankın siperlere girip çıkabilmesi için yapılmış özel bir tasarım. Oldukça ürkütücü. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk defa kullanıldığı zaman karşı taraftaki askerler üzerlerine gelen bu dev metal kütlesiyle birlikte gerçekten korkulanlar yaşamıştı. Tankın en zayıf noktası tabii ki paletleriydi. Bu daha önce yapılan savaşlarda da bu paletlerin zayıf nokta olduğu görüldü. Ardından gelen tank modellerinde bu oldukça geliştirildi sevgili izleyiciler.
Tankın olayının bizim için en güzel tarafı bu ilk çıkıştan bin dokuz yüz on altıdan bir yedi sekiz ay sonra Nisan'da Filistin cephesinde bize karşı da kullanılmış olması. Osmanlı ordusuna karşı İkinci Gazze Muharebesi'nde kullanmışlar. sekiz tane bundan. Daha doğrusu bu tabii Mark dört zannediyorum. Öyle değil mi Ali?
Bu Mark dört. Esas olay aslında Mark bir ama kendisini burada göremiyoruz çünkü yürür replikası yok.
Evet, yani bunun Mark bir modeli olan, yine aynı formatta olan bu e, erkek dedikleri, yani male dedikleri bir toplu olan tanklardan bir tanesi.
Heh, sen doğru biliyormuşsun bak.
E, bize karşı kullanılan female olanlardan, yani sekiz, sekiz tane kullanmışlar bize karşı. Üçünü paletini patlatmış Osmanlı ordusu Alman subaylarla beraber elbette. Ondan sonra hatta çok meşhur da bir fotoğraf vardır. E, dördüncü Ordu Komutanı Cemal Paşa e, bunlardan bir tanesinin e, savaş dışı kalmış halinin altında bir siperde bununla beraber güzel bir fotoğrafı vardır. Onu da görmek lazım. Ben size bir tane göndereyim ondan.
Sözü aldım.
Video ekliyoruz. Atlas Tarih'ten dinledik efendim.
Buradaki yerdeki düzeneye de bakınca herhalde bir en azından bir ileri geri e, şeklinde gidecekler gibi gözüküyor.
Evet, yapacaklar.
E, kendi motoruyla çalışan tek e, Mark bir tank bildiğim kadarıyla. E, Ali'nin de biraz önce söylediği gibi Mark birin e, kendi motoruyla çalışan bir orijinal versiyonu yok. Buraya kadar da getirmemişler en azından. Ama görüntü anlamında çok büyük bir fark olmadığını da söylemek lazım. E, baktığımızda hepsi aynı tank gibi gözüküyor ilk başta. Mark birden Mark beşe kadar. Ondan sonra biraz değişiyor. Çok güzel ya. Ben çok duygulandım.
Oyunu oynayan bir insan olarak duygulanmam mı?
Enis Kirazoğlu. Evet ya, hiç sorma. Oyuna tabii gelmedi bu tank. Onu da söylemek lazım.
Evet.
Oyunda Tier sıfır beş gibi bir yere koymamız lazım. Ee, her ne kadar...
Tier birin altında kalıyor değil mi? Tier bir zaten traktör gibi.
E tabii şöyle düşünmek lazım. Ee, sonuçta çok ağır, e, tonlarca ağırlığında bir şey ama e, zırhı da sadece makinalı tüfek ateşine karşı dayanıklı. Gayet ince bir zırhı var. E, hatta İkinci Dünya Savaşı'ndaki pek çok makinalı tüfek de bu zırhı çok rahatlıkla del-, yani ki o yıllara kadar
Delmiş.
Trafalgar Meydanı'ndayız.
sadece muhtemelen lojistik hizmetlerde veya bir çekici olarak kullanılıyor olabilir.
Yani, yani dün akşam geldik.
Çok çok güzel gözüküyor ya.
Ondan sonra yemek, otel falan filan. Şimdi Trafalgar Meydanı'na getirdiler sabah erken.
Ben çok duygulandım ya. Ağlasım geldi. Enis Kirazoğlu.
Ondan sonra tankı buraya
Lütfen kameraları kapatalım.
Evet lütfen.
koymuşlar zaten.
Level Kürşat Zaman'dan dinledik.
Bir de şöyle.
Burada Oyun Gezer, burada Atlas Tarih. Her tarafta bir yerli yayın bulmak mümkün.
Sizlerle beraber gelmişim arkadaşlar. Yoksa ben bu tanka bakacaktım ve diyecektim ki ama ne kadar tank ya.
Parça parça.
Bilir düzen.
Bilgileri birleştiriyoruz, ortaya bütün resim çıkıyor. Bak Gazze Savaşı'nı bağlı.
Ama hepinizden daha iyi bilirim yani. Öyle hepinizden aldım çünkü bunu.
Ama şey gibi değil mi?
Herkesten veriyi topladı <laughs> adam.
Ya da ya Steampunk'ın harman olduğu yer ya.
Değil mi? Üzerine bir dantel eklersek steampunk gotik oluyor tam olarak.
Aynen.
Siyah lace gotik.
Trafalgar Meydanı'nda tank ile birlikte biz de ilerliyoruz, yürüyoruz. Kapıdan geçeceğiz birazdan. Tank sesi yüzünden tabii ki ses gelebilir. Polis eskortunda eşliğinde güzel bir yürüyüş. Kalabalık, herkes tankı çekmek istiyor. Doğal olarak tankın çevresi oldukça kalabalık. Ancak polisler dediğimiz gibi oldukça güzel bir alan açıyor çevrede. Gazeteciler biraz daha yakından seyredebiliyor ama tabii ki arada diğer turistler, halk da gelip gidiyor. Özellikle kimse tankın önüne geçmesin ya da hemen arkasına durmasın diye oldukça sıkı önlem alınıyor. Bir de zemine zarar gelmemesi için hassas bölgelerde paletler konuluyor. Özellikle tarihi yerlerde taşlara ve yere zarar gelmemesi gerekiyor sevgili izleyiciler.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Yüklemeyi çekelim gidelim.
Video bayağı öne düştü.
Evet, şu an İngiltere'nin meşhur atlı polislerini görüyoruz. Gerçekten büyük atlar, İngiliz atları. Arap atlarının aksine küçük değil, oldukça büyük atlar. Çevrede sivillerle birlikte uyum içerisinde güvenliği sağlıyorlar. Aynı zamanda güler yüzlüler, turistlerle bol bol fotoğraf çekiliyorlar. Kesinlikle fotoğraf çekilmesine kızmadıkları gibi yardımcı oluyorlar. Oldukça dost canlısı. Tabii atlar, çok fazla atlara yaklaşmıyoruz yine de.
Yıllık tankı gördük sevgili izleyiciler. Şimdi Modern Challenger tankının yanındayız. Özellikleri için makalemize bakabilirsiniz. Ayrıca Kafa Ayarı'nın tanklar üzerine olan bölümünü de sizlere tavsiye ediyoruz. James Park'tayız. Kuğuların, ördeklerin olduğu sulak, güzel, yeşillik bir park. İngiltere'de çok fazla, çok geniş parklar var. Şehrin büyük kısmı parklara ayrılmış ve kesinlikle burada herhangi bir inşaat yapılmıyor, bir değişiklik yapılmıyor. Orijinal güzelliğini, doğasını koruyor. İnsanlar şehrin kalabalığından bunaldıkları zaman burada yürüyüp sakinleyebiliyorlar. En güzel noktalardan bir tanesi zaten Avrupa kentlerine genel olarak baktığımızda İngiltere ya da diğer Avrupa ülkelerine, hatta dünyanın çoğu ülkesine şehrin dörtte birinin genellikle yeşil alana ayrılmış olduğunu görüyoruz. En aşağıya beşte birini şehrin bu tarz yeşil rahatlama alanlarına bırakıyorlar. Şehirleri nefes alıyor. Bu yüzden ferah. Metropolden bunaldığınızda kendinizi buraya atabiliyorsunuz. Derken meşhur kuğuların yanına doğru ilerliyoruz. Şurada birazdan göreceksiniz sevgili izleyiciler.
Wargaming'in basın toplantısına geldik. Press Conference Londra on beş Eylül tarihinde. Dünyada tankların yüzüncü yılını kutlama etkinliğiyle birlikte şimdi oyundaki bazı yenilikler bizlere açıklanacak. Ufak ufak basın mensupları da salona toplanıyor. Türkiye'den gelen basın mensuplarından sağımızda ve solumuzda farklı isimleri görebiliyorsunuz. Zaten makale açıklamasında her biri kimdir, nerededir bulabileceksiniz sevgili izleyiciler.